Amazon'da bu kadar yüksek cirolara ulaşabilmemizin tek sebebi bunu uygulayabilmek. Arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berk Boyacıoğlu. Bugün sizlerle özellikle Amazon'da Q4 döneminde yakaladığımız başarılı grafiği uygularken hangi adımları attığımızdan, hangi stratejileri uyguladığımızdan ve aslında neyi bu sene farklı yaptığımızdan size bahsedeceğim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar bu sene biraz daha ürünün tedarik noktasında Brand Direct, yani direkt markalarla çalışma olarak adlandırılan modele geçiş yaptık ve fokuslandık. Öncesinde online arbitraj gibi ya da wholesale yaptığımız zamanlar direkt ürünleri wholesale kısmında markalardan değil de toptancılardan alınıp yetkili bir şekilde olmadan satış noktasındaydık ve Business Solutions 3 gibi suspendlerle beraber biraz da biz de iş modelimizi esnek bir hale getirdik. Ve bunu yaparken arkadaşlar gördüm ki çok daha uzun süreli ve kaymayan bir zeminde ilerlerken aynı zamanda fark da yaratabildik. Peki bu farkı nasıl yarattık arkadaşlar? Bu tedarik operasyonunu kurarken nasıl stratejiler izledik? Birazdan size bunları aktarıyor olacağım. Videoya geçmeden önce beğeniler bizler için en büyük motivasyon. Bu ve buna benzer ilgili ve yararlı içeriklerin algoritma tarafından sizin karşınıza çıkması için beğeni tuşunu basmayı unutmayalım arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra bildiğiniz gibi tedarik ağı arkadaşlar belki de Amazon'da oluşturulabilecek en önemli yapı. Eğer iyi bir tedarik ağınız yoksa ve operasyon ağını iyi yönetemiyorsanız dolayısıyla ürünü muhtemelen ya uygun fiyat alamayacaksınız, ya uygun fiyat alsanız bile üründen yetkiniz olmayacak veya üründen belki de hiç kar elde edemeyeceksiniz ya da kısa süreli vur kaç gibi ürüne girip çıkacaksınız. Dolayısıyla arkadaşlar biz markalardan ürünleri alırken de bunu nasıl bir adım daha öteye taşıyabileceğimiz noktasında şunu düşünmeye başladık aslında. Karlılığımızı arttıralım, rekabeti azaltalım ve bu denklemi uzun süreli ve sürdürülebilir bir şekilde ilerletelim diye. Tabii ki bunu ilk başta kurmak kolay olmadı arkadaşlar. Markalara mail attığınız zaman size geri dönüş yapmıyorlar veya birçoğuyla belki de istediğiniz noktaya ulaşamıyorsunuz. Ancak belli bir süre sonra artık kurumsallığınız oturduktan sonra ve stratejilerinizi kurduktan sonra markalarla aslında ucu bucağı olmayan bir serüvene atılıyor olabilirsiniz. Şimdi size kanıtlı olarak bu daha demin bahsettiğim denklemi nasıl kurduğumuzu göstereceğim. Öncesinde arkadaşlar çok kısa bir nasıl bu noktaya geldiğimizden bahsedeyim. Bu bizim çalıştığımız uzun süreli bir markaydı. İnternette çok fazla işte ben şu markayla çalışıyorum, ben şu markanın distribütörüyüm, ben şu markanın sağlayıcısıyım gibi argümanları görüyor olabilirsiniz. Ben direkt arkadaşlar size zaten kanıtlı bir şekilde telefon konuşmasını dinleteceğim. Özellikle bu noktada gerçekten güvenilir kaynaklardan doğru bilgileri aldığınıza emin olun. Çünkü çok fazla Doğru olmayan, yanlış veya sadece marketing amaçlı bilgiler ortalıkta dolaşmakta. Arkadaşlar markayla uzun süreli ve karlı bir iş modelini kurabilmek amacıyla 1-2 adet sipariş zaten daha öncesinde tedarik etmiştik ve markayla aslında yaptığımız en önemli kısımlardan bir tanesi iyi ilişki. Evet arkadaşlar, yanlış duymadınız. Markayla bir üst noktaya taşırken bizleri en önemli kurduğumuz strateji burada arkadaşlar iyi ilişki oldu. Ne demek istiyorum iyi ilişki dahilinde arkadaşlar? Şöyle, marka artık birinci, ikinci siparişten sonra zaten bizi şirket olarak tanıdı. Daha sonrasında markaya özel günlerde Thanksgiving gibi veya mesela Florida'da bir heyelan olmuştu. Bu tarz doğal afetlerde iyi misiniz, nasılsınız gibi markanın halini vaktini deyim yerindeyse sorarak arkadaşlar insani ilişkilerimize de oldukça önem verdik. Daha sonrasında arkadaşlar ben ve bazı yatırımcı üyelerimin markaya direkt olarak onlardan ürün alıp Amazon'da satmak istediğimizi ifade ettim. Ve birazdan görüşmede de göreceğiniz üzere arkadaşlar marka bu isteğimizi onayladı. Yani diğer satıcıların Amazon'da satmasını engelleyerek sadece listede bizim üyelerimizin satışını onayladı. Şimdi hep beraber arkadaşlar o kısa kesiti izleyelim.
Good. How are you?
I am good, thank you so much. So I just want to inform you about the latest updates. So my vendors are ready.
Okay.
They are 5 people and they are ready to purchase, and I will send your contact informations to them.
Okay.
And they will order the products to the same place because these people, they know each other. So one of them will take care of all the shipments for sending the products to Amazon.
Okay.
So yeah, the total order is going to be for them, like since because they are like 5 people, I think it's going to be like more than 2000K. So they will be, and since the shipping address is going to be same, so they will be, I guess, eligible for free shipping.
Okay.
And the total order, I think it's gonna be like 5K in total.
Okay.
And yeah, just some quick request here. Like once they place their orders, can you authorize them on Amazon site as you did to us?
Yes. Yes.
Perfect.
Yeah. With that code that you gave me.
Yeah.
So yeah.
And one more thing, you know, these 5 sellers, they are gonna be your lifetime value customer, because after They complete their purchases, they will come to you and they will order again.
Okay.
So right now you are gonna have like 5 people who are gonna be lifetime customer, and in that case, like, can you limit your Amazon sellers maybe?
Yes. Yes, we can for sure.
Because we want to be only sellers on Amazon, not another person, but just us.
Yeah. Yep. Yep. Exactly.
Okay, sounds great. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere markaların yetkili satıcılığı ya da Brand Direct dediğimiz modelde bu tarz iyi ilişkiler birebir de kurabileceğiniz, telefonla olabilir, mail ile olabilir, fark yaratabileceğiniz, diğerlerinin yapmadığı ama sizin yaparak bir adım öne geçebileceğiniz insani ilişkiler sizin, inanın bana, iş modelinizi çok yüksek seviyeye taşır. Bu senenin başından beri belki de elde ettiğimiz başarının en büyük bölümü markalarla, yani tedarikçilerimizle, onların yetkili satıcıları olarak sadece hani bana ürünü ver ben sana para vereyim ilişkisini bir adım öteye taşıyarak onlara ne gibi bir fayda sağlayabileceğimiz üzerine çoklukla değindik. Bunu onların PPC reklamlarıyla marka bilinirliğini arttırmak bir noktasıydı. Onların product descriptions'larını Amazon'un SEO'larına göre, yani ürün açıklamalarını Amazon'da aratılma kelimelerine göre düzenleyerek daha fazla insanın onların markalarını bilmelerini sağladık. Yine arkadaşlar zaten iyi kârı olan bir marka olduğu için biraz da reklam bütçesi ayırarak satışları elde ederek hem kendimize fayda sağlamış olduk hem de daha fazla insanın Amazon gibi dünyanın en büyük platformunda daha fazla insan tarafından tanınmasını sağladık. Ve arkadaşlar bunu sadece bir marka için değil, çalıştığımız bütün markalar için aynı şeyi yaptık. Dolayısıyla Amazon'da ve diğer platformlarda artık ilerlemenin en önemli yollarından bir tanesinin markaların izni doğrultusunda yetkili olarak alışveriş yapılması gerektiğini zaten önceki videolarımda çoğunlukla değindim. Bu videoda ise arkadaşlar sizlere Amazon'da kısa süre içerisinde başarılı olmamızı sağlayan ve başarımızı da taçlandırma noktasında gerekli bütün attığımız adımları sizlere aktarmaya çalıştım. Dediğim gibi uzun süreli, rekabetin düşük, karlılığın da yüksek olduğu bir model arkadaşlar gerçekten çok realistik gelmeyebilir kulağa. Ancak bunu reale, yani gerçeğe dönüştürmek istiyorsanız diğer insanların yaptığı gibi değil, onların yapmadığı gibi kutunun dışından bakarak belli başlı çözümleri geliştirmeniz gerekiyor. Ve arkadaşlar bana genelde şu soru geliyor. Hocam bu modelin geleceği nedir? Uzun zamandır Amazon'da biliyorsunuz satış yapmaktayım. Ve şöyle bir durumu fark ettim. Şimdi online arbitraj gibi bir modeli yaptığınızı düşünelim. Ya da wholesale modelinizi yaptığınızı düşünelim. Bunu sadece Amazon'da yetkilendirilmek için söylemiyorum. Yani yetkiniz olmasa dahi sadece bu modelleri yaptığınızı düşünelim. Sizi yoran konu şu oluyor. Her zaman iyi bir ürün bulmanız gerekiyor. Tedarikçi web sitelerinden, toptancılardan, farklı farklı yerlerden sürekli ve sürekli bir Ürün bulma akışında olmanız gerekiyor. Dolayısıyla kurumsallığınızı kurarak, doğru adımları atarak bu tarz modellerde biraz fark yaratabilirseniz zaten daha sonrası sizler için çok kolay oluyor. Çünkü birkaç tane markayla da anlaştığınız zaman gerisi kolaylıkla geliyor. Sizler için arkadaşlar markalarla iletişime geçerken onların sizi yetkili olarak panellerinde atayabilmesi için onlara gönderebileceğiniz Amazon'un bir PDF'i var. Bu PDF'i biz Türkçe'ye çevirdik. Daha rahat anlayabilin ve bunu markaya aktarabilin diye. Bu marka el kitabını arkadaşlar ücretsiz olarak elde etmek isterseniz açıklamalar bölümündeki linke de tıklayabilirsiniz. Bununla beraber arkadaşlar son zamanlarda gelen bir feedback'i de paylaşmak istiyorum. Bana şöyle mesajlar geliyor. İşte sen online arbitraj yapıyordun. Ne oldu da birden marka demeye başladın. İşte sen toptancılardan ürün alıyordun. Ne oldu da birden markadan toptan ürün alın demeye başladın gibi. Arkadaşlar aslında bu sizler için, yani Amazon'a yeni başlamayı düşünen, Amazon'da mevcut girişimini ölçeklendirmek isteyen Amazon satıcıları için paha biçilemez bir değer. Neden? Sonuç olarak birisi sizler için belli başlı modelleri deniyor, para yatırıyor, bir sürecin içine giriyor ve risk alıyor. Dolayısıyla ben sizlere modellerde gördüğüm artıları ve eksileri elbette anlatacağım. Yani sadece siz işte ben online arbitrajı biliyorum, bana sadece online arbitrajın iyi taraflarını anlat derseniz, yani daha doğrusu genel kitlem bunu bana söylemiyor ama böyle çok küçük bir kitle de bunun hakkında serzenişte bulunuyor. İşte online arbitrajın niye iyi taraflarını anlatmıyorsun vesaire gibi. Sonuç olarak arkadaşlar her şeyin iyisiyle doğrultusuyla değerlendirmemiz gerekiyor. Bizler birer girişimciyiz ve hiçbir şeye duygusal olarak bakamazsınız. Arbitraj sizin modeliniz değil, wholesale sizin modeliniz değil ve size fayda sağlamayacak bir modelin de peşinde koşmanın hiçbir anlamı yok. Sonuç olarak bizi Solutions Tree gibi suspendlerden dolayı bizlerin de kapanan hesapları oldu ve size daha güvenilir, kendim de yaptığım uzun süreli olabilecek ve fark yaratabileceğiniz bir wholesale modelinden, Brand Direct modeli olarak bahsetmek istiyorum. Ve yapmadığım bir şeyi de sizlere yapıyormuş gibi göstermek bana doğru gelmiyor. Arkadaşlar bununla beraber bu videonun da aslında sonuna gelmiş bulunmaktayız. Biliyorsunuz Amazon'la alakalı yolculuğumuzda sizlere ön görüşme toplantılarını birebir olarak ücretsiz bir şekilde sağlıyoruz. Ekibimizle Amazon'da mentörlük almayı düşünüyorsanız, eğitim almayı düşünüyorsanız, satıcı hesabı, şirket kurulumu gibi konularda yardıma ihtiyacınız varsa ve bu konuda neler yapabileceğimizi ekibimizle beraber değerlendirmek isterseniz de yine aşağıdaki açıklamalar kısmından bizlerle birebir ön görüşme için randevu alabilirsiniz. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Yorumlar kısmında bana ne düşündüğünüzü belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.